Selamlar, İnternet dünyasında hepimizin bir dijital kalesi var, değil mi? Sosyal medya hesaplarımız, e-postalarımız, banka bilgilerimiz. Peki o kale ne kadar sağlam? İşte bugün bu dijital kalenizi siber saldırılara karşı nasıl zırh gibi yaparsınız ona bakacağız. Hazırsanız dalalım konuya. Şimdi gelin ilk olarak kendimize dürüstçe bir soralım. Sizin çevrimiçi hesaplarınız ne kadar güvende? Yani e-postalarınız, sosyal medyanız, banka uygulamalarınız, her şey ama her şey bu sorunun cevabına bağlı aslında. Ve evet, bu hepimizi, teker teker hepimizi ilgilendiren bir konu. Bakın şu söze. Daha iyi anlatılamazdı herhalde. Düşünsenize, birine şifrenizi veriyorsunuz ve o an aslında dijital evinizin, yani tüm özel hayatınızın anahtarını teslim ediyorsunuz. O dakikadan sonra içeride ne var ne yok hepsi tehlikede. O yüzden diyoruz ki parola güvenliği o kalenin ana kapısıdır. Her şey oradan başlar. İşte geldik kalemizin ilk savunma hattına. Güçlü parolalar. Bunlar bizim o aşılmaz dediğimiz surlarımız. Eğer bu surlar zayıfsa inanın içeriye koyduğunuz en teknolojik alarmların bile bir anlamı kalmıyor. Peki bu surları nasıl sağlam yapacağız? Çok basit. Dört altın kural var. Bir. Uzunluk. Hani o eski altı haneli şifreler var ya, unutun onları. En az sekiz, hatta on iki karakter olmalı. İki. Karmaşıklık. İçine büyük harf, küçük harf, rakam, bir de o özel karakterlerle serpiştireceğiz. İşte ünlem, soru işareti falan. Üçüncüsü, ki bence en önemlisi bu, benzersizlik. Düşünün, evinizin, arabanızın, ofisinizin anahtarı aynı olsa ne olurdu? Korkunç. Her hesap için ayrı parola şart. Biri giderse diğeri güvende kalsın. Ve son olarak dört, anonimlik. Lütfen ama lütfen adınızı, doğum tarihinizi, tuttuğunuz takımın adını falan kullanmayın. Bunlar tahmin etmesi en kolay şeyler. İşte bakın, olay tam olarak bu. Solda ne görüyorsunuz? Parola bir iki üç. Bu bir şifre değil, resmen buyurun girin davetiyesi. Saniyeler içinde kırılır geçerler. Ama sağ tarafa bakın. K B G iki bin yirmi beş yüzde güven. Büyük harf var, ünlem var, yüzde işareti var, rakam var. İşte bu. Aşılması neredeyse imkansız bir kale duvarı. Bizim hedefimiz tam olarak bu olmalı. Eminim hepinizin aklında aynı soru var şimdi. İyi güzel de her site için böyle uzay mekiği şifresi gibi parolaları ben nasıl aklımda tutacağım? Haklısınız, çok haklısınız ama neyse ki teknoloji bunun da çözümünü bulmuş. Çözümümüzün adı parola yöneticileri. Bunları şöyle düşünün. Dijital kalenizin anahtarcısı. Bütün o karmaşık anahtarları sizin için şifreli, süper güvenli bir kasada saklıyor. Sizin hatırlamanız gereken tek bir şey var, o kasanın anahtarını. Yani tek bir tane süper güçlü ana şifreyi.
Peki bu anahtarcı ne işe yarıyor tam olarak? Birincisi, tüm şifrelerinizi askeri düzeyde şifrelemeyle zırhlı bir kasada tutuyor. İkincisi, sizin için o hatırlaması imkansız ama kırılması da bir o kadar imkansız şifreleri kendisi üretiyor. Üçüncüsü, bütün cihazlarınız arasında senkronize çalışıyor. Yani telefonda oluşturduğunuz bir şifreye tak diye bilgisayardan da ulaşabiliyorsunuz. Kısacası hem güvenliğiniz tavan yapıyor hem de hayatınız acayip kolaylaşıyor. Tamam, kalemizin duvarlarını sağlamlaştırdık. Ama bu devirde tek bir duvar yeterli mi? Tabii ki hayır. Şimdi ekstra kalkanlar ekleyeceğiz. Hani filmlerde olur ya, gizli bir parola, özel bir el sıkışma, işte öyle ek katmanlara ihtiyacımız var. Bu ek kalkanlardan ilkinin adı çok faktörlü kimlik doğrulama. Kısaca M F A diyoruz. Mantığı o kadar basit ki. Diyor ki, bana sadece bildiğin bir şeyi, yani şifreni söylemen yetmez. Bir de sahip olduğun bir şeyi, mesela telefonunu kanıtla. Yani şifrenizi birisi çalsa bile telefonunuz onda olmadığı için hesabınıza giremiyor. Olay bu kadar net. Tabii M F A'nın da seviyeleri var. En temeli S M S veya e-postaya gelen kodlar. İyidir, hiç yoktan iyidir. Ama SIM kartınız kopyalanırsa falan riskli olabilir. Bir üst seviye, Authenticator uygulamaları. Bunlar çok daha güvenli çünkü kodlar sürekli telefonunuzda, internete bile bağlı olmadan üretiliyor. En tepeden ne var derseniz, o U S B gibi olan fiziksel anahtarlar var, onu takmadan giriş yapamıyorsunuz. Zirve bu. Diğer bir kalkanımızsa hepimizin artık aşina olduğu bir şey, biyometrik doğrulama. Bu sefer sistem ne bildiğini veya neye sahip olduğunu değil, doğrudan kim olduğunu soruyor. Yani parmak iziniz, yüzünüz, sesiniz, kısacası sizi siz yapan o eşsiz özellikler. Zaten görüyorsunuz en popüler olanlar parmak izi ve yüz tanıma. Neden? Çünkü acayip pratik. Telefonu yüzüne tut, açıldı, parmağına dokundur, işlem tamam. Ama burada çok kritik bir ama var. Şifreniz çalınırsa ne yaparsınız? Değiştirirsiniz. Peki parmak iziniz çalınırsa neyi değiştireceksiniz? İşte bu yüzden bu verilerin nasıl saklandığı, nasıl korunduğu çok ama çok önemli. Tamam, şimdiye kadar kendi kalemizi koruduk. Peki ya devasa şirketler, kurumlar? Yani kocaman bir krallık, yüzlerce, binlerce çalışanı olan bir yapıda güvenlik nasıl sağlanıyor? İşte şimdi o krallığın yönetimine, kurallarına bir bakalım. Karşımıza çıkan ilk kavram tek oturum açma, yani S S O. Aslında bunu birçoğumuz kullanıyoruz farkında olmadan. Mesela iş yerinizdeki Microsoft hesabınıza bir kere giriyorsunuz, sonra çat diye hem Teams'e hem Outlook'a hem diğer programlara şifre sormadan giriyor, değil mi? İşte S S O tam olarak bu. Tek bir anahtarla krallıktaki birçok kapıyı açmak gibi. İnanılmaz bir kolaylık. İkinci süper önemli sistem ise rol tabanlı erişim kontrolü.
Kısaca R B A C. Bu da krallığın kanunları gibi. Diyor ki herkes her yere giremez. Herkesin yetkisi, görevin neyse sadece o kadar. Yani sana ne lazımsa ona eriş, fazlasına karışma ilkesiyle çalışıyor. Bu hastane örneği konuyu şahane anlatıyor. Bakın, doktorun neye ihtiyacı var? Hastanın tıbbi kayıtlarına. Peki muhasebe kayıtlarına ihtiyacı var mı? Hayır, o zaman oraya giremez. Sekreterin neye erişmesi lazım? Randevu sistemine. Ama hastanın tahlil sonuçlarını görmesine gerek yok. Muhasebeci de faturaları, ödemeleri görür. Herkesin rolü belli, yetkisi de o role göre sınırlı. Bu kadar basit ama o kadar etkili ki olası bir sızıntının yayılmasını engelliyor. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Bakın, bir sürü teknolojiden bahsettik, süslü kısaltmalar kullandık, politikalardan dem vurduk. Ama tüm bu denklemin en önemli, en kritik parçasını henüz söylemedik. Ve o parça teknoloji falan değil. İşte bugünün belki de en can alıcı noktası. Güvenlik bir teknoloji meselesi değil, bir davranış meselesidir. Düşünsenize, dünyanın en sağlam çelik kapısını taktırdınız ama evden çıkarken kapıyı çekip gitmiyorsunuz. O kapının bir anlamı kalır mı? Kalmaz. İşte bu da aynı hesap. Her şey bizim davranışlarımızda, farkındalığımızda bitiyor. Kısacası dijital kalenizin ne kadar güçlü olduğu aslında hükümdarının, yani sizin ne kadar uyanık olduğunuza bağlı. O parola yöneticileri, o kalkanlar, hepsi sizin emrinizdeki askerler ama komutan sizsiniz. Kalenin kaderi sizin ellerinizde. Unutmayın, en güçlü savunma sizsiniz. Ve kapanışı sizi biraz düşünmeye itecek bir soruyla yapalım. Sizce biyometrik veri kullanımı, yani parmak iziyle, yüz tanımayla hayatımızı kolaylaştırmak, mahremiyetimizden ödün vermeye değer mi? Bu kolaylık, bu verilerin çalınma riskini göze almaya yeter mi? İşte bu, teknolojiyle aramızdaki o ince çizgiyi sorgulatan bir soru. Cevabı da sanırım hepimiz için farklı.